Evet, selamünaleyküm beyler. Viceroy Play'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bayağı sıkıntılı şeyler yaşadık ve hala daha yaşamaya devam ediyoruz. Viceroy Play'de şu aralar yüzümüz gerçekten gülmüyor. Bunun bilgisi dahilindeyiz zaten. Silahımız var. İşte her şeyimizi toparladık. Ufak ufak toparlandık ama ufak ufak tabi. Uzun soluklu çatışmalara girdik. Kaybettik. Ananı sikeyim, düştüm. Ama yeniden buradayız. Yeniden evimizdeyiz. Bir şekilde tekrardan tutunup yukarılara doğru çıkmaya devam edeceğiz. Çetecilik işi bu kolay iş değildir ha. Bir şekilde halledeceğiz. Evi yaptırdım bu arada sonunda. Biraz paraya kıyıp evi yaptırdık. Ee, silahı tekrardan kapabildim. Kendi silahımı. Evet beyler, bilinmeyen bir numara aradı. Hemen eve geçtim. Sıkıntıdayız çünkü. Cevapla diyorum. Alo.
Alo, hattın karşısında kiminle görüşüyorum?
Hattın karşısında Gürkan var kardeş. Kapozuma var. Sen kimsin?
Kapo sen misin? Uzun zamandır haber alamadım senden. Öldün sandım amına koyayım.
Biraz uzaklaşmak iyi geldi. Beni hastaneye bırakan, finalde hastaneye bırakan çocuk. Şu an nasılsın? Her şey yolunda mı? İyi, çocuktan telefon bekliyordum. Geldi. Ee, bir iş varmış arkadaşlar. Patlatmalı. Güzel. Bunu duymak sevindirdi. Eskisi gibi iş yapacağız. Hayır, beklemede kal.
Birkaç aracı iletişime geçtikten sonra sana haber verecekler. Şu siktiğimin telefonunu açık tut.
Para kazanmamız lazım. Çetede hiç para kalmadı arkadaşlar. Suyu çekti gerçekten. Hiç arabam yok. Sadece şu elli altı K param kaldı. Ne oluyor bu oğlum? Daha şimdi kapandı telefon ya. Gate'in kapısını açtım arkadaşlar. Buradan girerler büyük ihtimalle. Hanginiz Kahlil? Adama bakar. Arkadaşlar artık atarlı giderli birisi olmamız gerekiyor. Çünkü karşında duruyor ahbap. Evet, otomatik kapıyı kapattık. Şimdi çocuklarla bir yere gidiyoruz. Bu arada bu çocukları tanımıyorum. Yeni de olabilirler. Hiçbir bilgim yok ama şu anda bir yere gidiyoruz. Bir sevkiyat gibi bir yer. Para lazım bana. Bu parayı acilen çıkartmam gerekiyor gerçekten. İnşallah bizim için hayırlısı olur. Parayı alıp direkt şey yaparız. Sağlıklı saat. Nasıl gidiyor kapı? Kötü gidiyor kanka. Oğlum buralar, biz bildiğin ormana falan geldik ya birader. Ben anlamadım şimdi tam olarak. Bunlar nereye gidiyor? Aa, buradalar. Adamlar arıza çıkarıyor arkadaşlar. Parayı sayalım falan diyorlar. Bir ton para vereceğiz adamlara. Silahları atıp kârına satacağız. Silahları alıp. Aa bak, birileri geldi. Ananı... Ulan nereden haberiniz oldu çakallar? Bir de gitti. Tamam, bunlarda Deagle var. Ben alacağım bunları şimdi.
Amına koyduklarım. Bir kere de takiplemeyin. Adamlar şu an diğer cesetleri çöpe atıyorlar. Ya bundan başka korunamayız arkadaşlar ya. Sevkiyatı da bastılar beyler. Hiçbir şey yapmamıza izin vermiyorlar şu anda ya. Hala da sıkıntıdayız. Anlayamadım bir türlü ya. Vallahi adamları da çöpe attık amına koyayım. Öldürdük ama sıkıp sıkıp duruyorlar habire. Bilmiyorum ama. Sevkiyatı yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Her şeyi hallettik. Elemanların ikisi şeyde çöpte bu arada. Yani rolsel olarak çöpte kalmaları gerekiyor. Diğerini adam çöpe attı. Şey, suyun içine attı. Evet arkadaşlar. Silahlara müşteri bulmak eee, zorundayız. Çünkü geçinemiyoruz onun dışında. Araba bile alamıyorum. Şimdi elli K'ya araba alırsam başka hiçbir şeye para kalmayacak. Silah mermisi falan da alıyoruz çünkü. Bakalım bir şekilde günleri geçireceğiz. Yani bu zor durumdan da atlayacağız bir şekilde. Güzel bir çete olma yolunda ilerleyeceğiz. Aslında çok güzel ilerliyorduk. Bir aralar bayağı en tepelerdeydik ama ortamımız süperdi. Ama çatışmalardan dolayı çoğu kişi eridi gitti. Üzgünüz. Yani bayağı üzgünüz. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Evet, eve geldik beyler. Şu kapıyı kapatayım geleyim çünkü silah gömeceğiz içeriye. Her neyse zencim, telefonunu açık tut. Sevkiyat işi için yakında arayacağım seni. Pekala dost. Buralardayım. Hadi sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Devam videolar gerçekten bomba olacak. Bunlar da buzdağının görünen kısmı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.